Sevgili Ahmet Baran kardeşime ben tabii ki programın başında sordum, kendini biraz anlatır mısın? Sen direkt albümün heyecanıyla albüme geçtin sevgili Ahmet.
Albümle hemhal olduğumuz için kendimizden e, bir farkımız yok.
Evet, ama tabii ki o da sizin ürününüz, sizden bir parça. Duygularınız, aşkınız, sevdanız bu albümde, emekleriniz bu albümde gayet normal. Ahmet Baran deyince izleyicilerimize ne ifade etmek istersin?
Evet, ben de e, Ankaralıyım. E, senin yakından e, bildiğin üzere. Baba dostumuz hatta e, e, tanışıklığımız tabii çok uzun yıllara dayanıyor.
Eyvallah.
Sevgili Mahmut abi şeklinde ben de sana hitap etmek istiyorum. Dediğin gibi yayının biraz e, samimiyetini, resmiyeti samimiyetine dökmekte fayda olduğunu düşünüyorum.
Evet, resmiyeti. Evet, teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ ol.
E, çocuk yıllarımdan beri e, T R T Çocuk Korosu'yla başlayan bir e, müzik hayatına başlangıç var. Orada tabii ki senin de çok yakından tanıdığın birçok değerli e, hocayla birlikte hemhal olup orada e, çocuk yaştan itibaren onların e, yoğurmalarıyla e, bir şekil almak tabii ki bizler için çok büyük şans oldu. Daha sonrasında tabii ki eğitim sürecimizde e, sevgili Deniz Göktaş, değerli kanun üstadı, e, yakın dostum, senin de ev arkadaşımla e, çok kanun sevdamız başladı gerçekten.
Evet. Benim de ev arkadaşımdı.
E, bu sevda artık bir yaşam biçimine böyle dönüşünce burada e, daha sonra iki bin altı yılında e, Diyarbakır Korosu'na sınavına kazanıp Diyarbakır'da Kültür Bakanlığı bünyesinde e, çalışmaya başladık. Daha sonra tabii T R T'de, daha öncesinde T R T'de bir akitli dönemimiz, uzun yıllar canlı yayınlar, radyo programlarının e, vermiş olduğu hakikaten çok özel olduğunu düşünüyorum benim açımdan.
Hı hı.
E, o an, duyguların, o ortamın, atmosferin ve e, iki bin sekiz yılından beri de Mersin'de e, görev yapıyoruz. Bu e, güzel e, koro binamızda e, saygıdeğer birçok müzisyenin bir arada uyum içerisinde çalıştığı e, özel, nitelikli bir koromuzun olduğunu düşünüyoruz. Ve Mersin'in çok özel bir seyirci kitlesi de var. Hani neredeyse beş yüz kişiye yakın bir konserlerimize, e, her konserde rağbet oluyor.
E, rağbet oluyor.
Bu bizi çok e, mutlu ediyor ve sürekli üretmek adına, yeni bir şeyler ortaya koymak adına sürekli bizi e,
Mutlu ediyor. Bir de yaptıklarınızın takdir edilmesi, beğenilmesi, yani her insan, her sanatçıya haz verir.
kesinlikle marifet iltifata tabidir e, sözünden de bu dediğinizi doğrulayabiliriz abi.
Evet. Seyircilerimiz diyor ki bize bir haz verecek bir eser sunsalar da biz de ekranlarımızda e, mahrum etmeseniz, yine albümden bir parça mı seslendiririz?
Biz de artık onları <laughs> albümden, evet, e,
Ne e, isim, e, makam
bestesi e, sevgili Kamuran e, Muzdaş'a ait.
Uzdaş'a.
İlk eserimizin de dediğim gibi ilk bestesi olması açısından önem e, taşıyordu. E, HIÇKIRIK isimli biraz daha böyle e, teknik e, sazın imkanlarını öne çıkaran bir e, eser çalmaya başlayacağız.
Evet.
Tabii ki albümde e, bizimle birlikte olan müzisyenlerin versiyonlarıyla tabii ki şimdi iki kişinin e, versiyonları ya da partisyonları tabii ki farklı oluyor.
Dinleyelim. Albüme geçeceğiz. Geçeceğiz. Kıyaslamayın diyorsun. Kıyas.
Biz şimdi iki kelime e, edeceğiz, öyle söyleyelim.
İki kelime. İki kişi iki kelime ve ve HIÇKIRIK diyeceğiz.
İki kelime HIÇKIRIK diyeceğiz. Evet.
Harika. Harika. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, bestesi Kamuran Uzdaş.
Evet.
Ee, gayet güzel. Kendin pişir kendin ye gibi böyle hem e, bu eserleri besteleyip hem çalıp hem de izleyiciyle buluşturmak gerçekten büyük maharet. Ee, onun için sizlere ayrıca teşekkür ediyoruz. Ee, kıymetli izleyiciler, tabii ki bir başka konu da e, bu albümde e, ticari kaygı güdülmemiş. Türkiye'de enstrümantal albümlerin satış grafiklerini zannediyorum sizler de tahmin ediyorsunuz. Ama büyük emek, büyük çaba ve yıllar verilerek o duyguların bu albümde buluşturulup sizlere ulaştırılması kolay bir şey değil.